Aizen Şampuan, saç ve saç derisini temizlemek ve beslemek için özel olarak formüle edilmiş bir saç bakım ürünüdür. Saçın sağlıklı görünmesini ve hissetmesini sağlamak için geliştirilmiş bu şampuan, içeriğindeki etkili bileşenler ile saçın temizliğini ve bakımını destekler. Aizen Şampuan ne işe yarar? Aizen Şampuan'ın sağladığı başlıca faydalar şunlardır: Derin temizlik, saç derisini ve saç tellerini derinlemesine temizler, kir ve yağlardan arındırır, saç güçlendirme. Saçın yapısını güçlendirir, kırılmaları azaltır ve saçın daha sağlıklı görünmesini sağlar. Nemlendirme, saçın kurumasını engeller, nem dengesini korur ve saçın yumuşak kalmasını sağlar. Parlaklık, saçın doğal parlaklığını artırır ve daha canlı bir görünüm kazandırır. Saç derisi bakımı, saç derisini besler ve canlandırır, kepek gibi sorunları azaltabilir. Aizen Şampuan nasıl kullanılır? Aizen şampuanı etkili bir şekilde kullanmak için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Islatma, saçınızı iyice ıslatın. Uygulama, bir miktar Aizen şampuanı avuç içine alın ve saçınıza uygulayın. Köpürtün, masaj, şampuanı saç derisine nazikçe masaj yaparak yedirin. Masaj, saç derisinin kan dolaşımını artırır ve şampuanın etkisini güçlendirir. Durulama, bol su ile iyice durulayın. Gerekirse uygulamayı tekrarlayın. Sonuç, saçınızı iyice duruladıktan sonra yumuşak bir havluyla nazikçe kurulayın. Düzenli kullanım, daha iyi sonuçlar sağlar. Aizen Şampuan içeriği, Aizen Şampuan, saçı temizlerken aynı zamanda besleyen ve onaran özel bileşenler içerir. İşte bazı içerikler: keratin, saçın yapısını güçlendirir ve onarıcı etkisi vardır. Pantenol, B5 vitamini saçın nem dengesini sağlar ve daha yumuşak hale getirir. Doğal yağlar ve özler, saçı besler ve parlaklık kazandırır, saç derisini canlandırır. Vitamin ve mineraller, saçın sağlığını destekler ve güçlendirir. Kullananların yorumları: Mert K. Aizen şampuanı kullanmaya başladım ve saçlarımın daha canlı ve parlak olduğunu fark ettim. Saç derimdeki kaşıntı da azaldı. Selin Y. Saçlarımı gerçekten temizliyor ve nemlendiriyor. Özellikle kepek sorunumu büyük ölçüde azalttı. Düzenli kullanımda çok memnun kaldım. Ömer D. Aizen Şampuan, saçlarımın daha güçlü ve sağlıklı görünmesini sağladı. Saç dökülmelerim azaldı ve daha az kırılıyor. Uyarılar ve dikkat edilmesi gerekenler: alerjik reaksiyonlar, içeriğe karşı alerjik reaksiyon riskiniz varsa, kullanmadan önce doktorunuza danışın. Göz teması, şampuan gözlerle temas ederse bol su ile yıkayın. Gözlerde tahriş oluşabilir.